Büyük Plan kanalından selamlar.
Lübnan'a düzenlenen kara saldırılarının ardından Türkiye, İsrail'e karşı harekete geçti. Bölgede terör estiren katil rejime karşı Kıbrıs, Ürdün, Mısır, Irak ve Suriye'yi kapsayan geniş bir savunma ağının kurulması gündemde. Türkiye'nin Gazze ve bölgede büyüyen tehlikelere karşı uluslararası arenada verdiği mücadeleye paralel sahada da konsept değişiyor. Türkiye, Kıbrıs, Ürdün, Mısır, Irak ve Suriye'yi kapsayan çok boyutlu bir savunma ve güvenlik konsepti için harekete geçti. İsrail merkezli tehdit, Türkiye'nin milli güvenlik bölgesine girmekle birlikte bütün güvenlik stratejilerinin de kapsama alanına giriyor. Daha önce çizilen 1947, 1967 ve 1980 sınırlarını sistematik katliam dizeleriyle ihlal eden ve yayılmacı tutumunu çok daha tehlikeli seviyelere çıkartan İsrail'in Türkiye ile kara mesafesi 268 kilometreye kadar düştü. Artan tehdit dozuna karşı siyasi diplomatik faaliyetlerini sürdüren Türkiye, İdlib, Lazkiye, Hama, Halep hattında muhtemel İsrail hava kara sabotaj ya da saldırılarına karşı stratejik savunma kalkanı kuruyor. Bölgede radar, uçak savar ve kara füzeleriyle birlikte İHA, SİHA filoları eşliğinde güvenli koridor inşa etmek isteyen Türkiye, İsrail'in Golan'daki faaliyetlerini de yakın izlemeye aldı. İran, Ürdün, Suriye ve Irak'la birlikte bölgesel koruma kalkanı oluşturmak isteyen Türkiye, diğer yandan en az 70-80 bin kişilik bir kara gücü oluşturmak istiyor. Bölgede iki büyük askeri üssü bulunan Rusya da sürecin paydaşları arasında. Türkiye, siyaset, askeri bürokrasi ve istihbarat düzeyinde sahada büyüyen tehlikeyi bölgedeki muhatapları ile paylaşıyor. Suriye, Lübnan, Ürdün, Mısır, Irak, Kıbrıs arasında teşkil edecek 80-90 bin kişilik donanımlı bir askeri gücün özellikle İslam dünyasında büyük çapta moral nitelik taşıyacağı ve arz-ı mevut için şartların olgunlaştığı ve önünün açık olduğu fikrine kapılan Siyonist işgale karşı ülkelere güç birliği ve mukavemet şansı sunuyor. Türkiye'nin kurmaya çalıştığı askeri siyasi pakta Suriye Milli Ordusu da özel önem arz ediyor. Her geçen gün işgal adımları daha fazla hissedilen İsrail tehdidinin Kahire-Ankara ilişkilerine önemli pozitif rol oynadığı, benzer bir trafiğin Şam-Ankara normalleşmesi için de geçerli olacağı kaydediliyor.